Tamam, şimdi şöyle bir durum var o zaman. Anlaşmaya giriyoruz. İstersen seni oylamayalım, sen taklitlerini yap.
Yo niye? Oylayın oylayın. Hiç fark etmez, evet ya da hayır. Hayat yarışlar.
Oo, meşhur Kannevi Nevizade ha. Şeref verdiniz.
E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Gökhan, o elindeki sopa ne lan?
Birinin canı zopa istemiş abi. Bir porsiyon yedirip geleceğim.
Aa, aksiyon çıktı bana. Ben de geleyim mi lan?
Yok abi, mesele şahsi ve derin.
Ha, aferin. Zaten delikanlılar işlerini de tek başına halleder. Dikkat et ama.
Biz dikkat etmeyiz abi, dikkat çekeriz.
Nasıl böyle ilk defa gördüğünüze göre sürpriz olsun.
Sürpriz yapacağız yani.
Biz size şimdi bir sürpriz yapacağız, bekleyin.
Yani biz, biz bu şekilde yarışamayız. Mümkün değil ya. Bir şu takıma bak, bir şunlara bak. Yani bunlar insansa bunlar ne? Yani burası Nuh'un gemisi gibi oldu bu takım. Hoş olmadı yani. Hoş olmadı. Darıca hayvanat bahçesi gibi bura. Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu şekilde olmaz ki ya.
Bugün bir aşk itirafında bulundum ama reddedildim. Oysa peşimden ne doktorlar ne mühendisler koşmuştu. Kim reddedildi? Anlarım ben bakışlardan, biliyor musun? Abi sen de şey, vücut dilini falan biliyorsun. Kimin reddedildiğini bulmaz mıyız burada?
Çok bakmamız lazım ya. Bayağı reddedilmiş var ama.
Abi
Dokuz yabancı dil bilen Ugandalı Jennifer mutluluğu Adıyaman'da buldu.
Mutluluğu bırak, Adıyaman'ı nereden buldun amına koyayım?
Buyur Behçet abi.
Kız bu ne? Hani meyve?
E meyve tabağı istemişsin. Meyveyi buna koyuyoruz biz.
Kız meyve tabağı derken meyve demek istemişim. Salak kardeşim benim.
Ya meyve isteyince meyve tabağı diyorsun da. Su isteyince niye su bardağı demiyorsun?
İçinde biten gonca gülenler eyleme.
Öldü lan Nikolay. Sağa koymak Nikolay.
Ya Ezgi, kusura bakma da benden sonra bu mu ya? Ya, ya attan inmişsin, eşeğe binmişsin ya.
Bak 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 bana laf edene bak. Sen attan inip ejderhaya mı binmişsin?
Açıldığın denizin adı ihanet ise attığın her kulaçta aldanırsın kral.
Bu şarkıyı ben çok seviyorum. Çünkü bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
Neyle geldin oradan buraya? Orada havaalanı var mı?
Var. Var, var. Yeni açıldı.
İşte herkes kendisiyle ilgili soruları merak ediyor. Bak mesela benim soruya bak, Ordu'da otogar var mı? Çok var. Anlatabiliyor muyum? Aramızdaki fark o yani. Adam havaalanı sordu ya.
Bir yerde mutlu olmanın yolu oraya sıçabilmektir.
Bizim ekip hazır bile abi, onlar.
Sinirli misindir?
Deha kısmı çünkü.
Kişiden kişiye değişiyor.
Sinirlisin yani. Peki sana aslında şahsi bir sorum olacak. Ee, bir dönem söylediğim bütün sözler gerçekten fenomen oldu. Evde çalışıyor musun yoksa akışına mı bırakıyorsun? Bunu lütfen dürüst ol. Çünkü bu sözler aniden çıkacak söz kalıpları gibi gelmiyor bana. Ne dersin?
Onlar çocukluktan bu yana hafızamıza yerleşen cümleler.
Ne yaklaştın buraya?
Dümende çok iyi ama bir şeyi kaçırıyor. Asfaltta gemi yürümez.
Cevap geliyor, hazır ol.
Bu hayatta iki şeye dikkat edeceksin. Bir asfaltta giderken kavşaklara. Bir de senin gibi ustalarına laf atan yav.
Ay şey,
Hadi git işine şimdi.
Hüsnü'yü tatile koymuşlar. İlle de vatanım demiş. <laughs> Vatandayız ya biz, onun için söylüyorum bunu. Vatan emniyet.
Rıza Baba, e, siz espri işini gençlere bırakın isterseniz.
Efendim e, Güldür Güldür Şov'un yüzü olarak ödülü benim almam en doğrusu olacak. Teşekkür ediyorum bu değerli ödül için.
Güldür Güldür'ün yüzü sen olsaydın ödülü alamazdık.
İçinde biten gonca
Bakıyor kıza.
Oğuzhan Koç'a sormuşlar. Oğuzhan Koç meşhur oldu yani. Ne oldu yani?
Ekibin bebek yüzüsü olarak ben bu ödülü kabul ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah affetsin, böyle bebeğiniz olduğunu düşünsenize.
Sigara mı içiyorsunuz?
Hı hı.
Zararlı değil mi?
Zararlı. Ama insanlar kadar değil.
Bak bu da böyle. Yani her akşam beni dışarı çıkarır şap şap. Ne güzel. Ben de Osman'ı çıkarıyorum günde iki kere.
Beyaz botlu kızın sevgilisi var mı? Çıkma teklifi etsem kabul eder mi? Sevgiliniz var mı? Yok mu? Çıkma teklifi etse kabul eder misin? Etmezmiş.
Belki kız arkadaş botlarını kirletmek istemiyordur.
Vay be. Saatte dört kilometre. Vay. Yok ya. Ya o zaman babam bu yaşına göre hiç fena değil yani, değil mi? Vay. Evet, duran bir arabadan çok daha hızlı.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.